Baba ya hep onunla ilgileniyorsun, benimle hiç ilgilenmiyorsun.
Nasıl Masal, nasıl seninle ilgileneyim? O küçücük bir çocuk daha. Of, çok yoruldum zaten.
Azıcık daha oynasana ya.
Ben oynayamam. Şimdi bunu da koyacağım buraya. O da biraz uyusun. Ben de uyuyacağım, yatacağım biraz. Aa, çok uykum geldi. Dursun. Ben de şuraya... Ağlama lütfen. Çok yoruldum. Neyse. Masal oradan kalkar mısın? Ben biraz uyumak istiyorum.
Ben oynayacağım.
Lütfen kalkar mısın Masal?
Baba ya.
Çok uykum var ya. Of sen de sus ya. Of.
Ne bu sesle uyuyorsun baba ya?
Masal uyumayıp da uykum var. Of çok uykum var ya. Sen de mi oynayacağım istiyorsun? Seninle oynayamam. Ben uyuyacağım biraz.
Ağzı yaptı, şimdi ağzını yapıştıracağım, bakalım ne yapacak?
Oh, oh, bu ne ya? Ne yaptın kızım ya?
Ben bir şey yapmadım ki.
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Bu ne?
Ben de bilmiyorum. Dudak gibi bir şey ya.
Ya kızım ya, bir uyut beni ya. Üf, bu ne böyle? Nefes alamıyorum, al şunu ya.
Bilmiyorum.
Sinir etme beni.
Bilmiyorum. Yapmadım ki.
Başımdan Masal ya, biraz uyuyacağım.
La la la, hemen ben oynamazsa sen günün göreceksin.
Ya git, oynamayacağım seninle hiçbir şey.
Şimdi sen görürsün baba. Şimdi sana bir ağda yapayım da bakalım gülünü gör. Bunun açılması da ne kadar zormuş. Şimdi birincisini yapalım.
Masal. Aa! Aa! Lan ben de diyorum kardeşini alıyor. Rüyamda kardeşini gördüm ben de. Bırak. Bırak. Aa, hayır. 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 Of. Aa! Aa, bırak. Aa, çok acıyor. Dur, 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 dur.
Sıvacağım.
Of. Şuna bak.
Anne.
Hayır. Bir de vallahi saçına yapıştırırım onu. Şuraya bak. Ne yaptı kıllarımı? Baksana şuraya, şuraya.
Çöpe atmaya gidiyorum çöpe. Çöpe atacağım baba.
Masal bırak. Şu hepsini çekti.
Ya çıktı.
Aa, burada yara izi varmış sanki. Hayır, daha yapıştırma, istemiyorum. Baksana ne kadar çektin. Hepsini çektin. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun?
Çöpe atacağım çöpe çöpe.
Bırak. Çöpe atacağım diye yalan söyleme ya.
Ya.
Kızdırma beni ya.
Canımı sıkıyor.
Sen benim canımı sıkıyorsun. Gelip ben benle. Şuna bak ya. Şuraya bak, ne yaptın? Git ya.
Şimdi onu yapıyoruz.
Bak. Ne oluyor ya? Aa, Masal. Of, kardeşim de ağlıyor. Ne yapıyorsun? Bu ne? Masal. Masal. Ne yaptın sen ya? Şu halime bak Masal. Nasıl çıkacağım ben dışarı böyle? Nasıl çıkacağım? Ya kızım ne yaptın böyle? Şuraya bak. Buraya ağda yaptın. Kolumda kıl kalmadı. Şuraya bak.